Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fly'ın Intruder modelini tanıtacağım. Fly daha çok Turkcell T50 ve Zenfone 5 ile yarışan bir model çıkarmış. Şöyle bakalım kutusuna isterseniz. Koruma filmi hediyeli demiş. Yanını çevirecek olursak. Android 4.2 ile geliyor. Fakat 4.4 KitKat desteği olacağı söyleniyor. 5 inç ekrana sahip, IPS HD, 3G demiş. 13 megapiksel bir kameraya sahip bu ürün. 5 megapikselde bir selfie kamerasına sahip. 2000 mAh bir bataryaya sahip ürün. 1 GB RAM, 16 GB ROM var. İsterseniz kutu açılımına geçelim. Şöyle dikkatlice açalım. Kenara koyalım kutumuzu. Açılacak yer var. Kullanma kılavuzumuz Türkçe. Telefonumuz. Şöyle. Daha çok beyaz modeli piyasada bulunuyor. Telefonumuzu koyalım kutu içeriğine bakalım. Garanti belgesi yine barkoduyla birlikte. Bu USB girişi. Şarj aleti şöyle. Kulaklıkları. Bataryamız 2000 mAh olduğu söyleniyor. Hani Zenfone 5 ile kıyaslarsak Zenfone 5'te 2110 mAh var. Fakat işte onun Intel işlemcisi 2 GB RAM olması bunu bir adım öne geçiriyor. Yani rahatlıkla bir gün çıkartır bu cihaz. Koruma filmi çıkıyor bir adet. Açıkçası iyi düşünülmüş bir şey. Yine pratik kullanım kılavuzu. Cihazımızın detaylı incelemesini tekrar yapacağız. Tekrar çekeceğiz. Teşekkür ederiz arkadaşlar.